Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ege var. Ege, bak yaptığım oyuna bak, cezalı Monopoly oyunu.
Evet.
Burada seninle birlikte Monopoly oynayacağız. Hazır mısın?
Tamam, atayım mı ben?
At bakalım.
Bir ende durduracağım değil mi?
Evet, bir tane renkte durduracağım.
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı 2 demek. Şimdi çimenden başlıyoruz.
1, 2.
1. Elmas geldi. Elmas, bu sandıkta elmas var. Al.
Ha, bana tane tane verdi.
Bakın. Oha oğlum. En baştan daha çok şanslısın, sana elmas geldi.
Tane tane verdi bana zaten.
Pardon, TNT'yi kırdım.
Bana tane tane verdi.
Of, çok şanslısın ya. En baştan daha elmas geldi. Çok şanslısın.
Bana tane tane verdi ha.
Tamam. Şimdi çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 4 geldi.
4 bu.
Şimdi 1, 2, 3, 4. Aha, altın. Golden apple. Yiyeyim mi lan bunu?
Leme leme.
Nam nam yiyeyim.
La.
Nam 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 nam. Oo, ne kadar güzelmiş ya tadı.
Belki canın azalır.
Şimdi sen hadi çevir bakalım çarkı. Bakalım sana kaç gelecek Ege. Bakalım. 1. Örs. Örs'e geldin.
Bir mi?
Evet. Örs'tesin. Hadi gel benimle. Beni takip et, seni Örs'e götürelim.
Tamam ama sen çok fazla kafama örs atma.
Örs'ün ne demek olduğunu biliyor musun? Tamam, çok fazla atmam. Örs'ün ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Kafana örsler gelecek.
Tamam.
3 tane atayım ben.
Yok, 3 tane atma.
Tamam.
Ölürüm yoksa.
Öl, öl işte.
Ölme ölme.
Tamam. Bir tane. Bak en yüksekten atacağım diğerini. İkincisi. Hop. Kafana geldi. Kaç kalbin kaldı?
3,5.
Sıkıştın mı orada?
Evet.
Çıkamıyor mu?
Çıktım.
Acıktın. Şimdi sıra bende mi? Bende mi?
Evet.
Tamam, ben en son Golden Apple'daydım. Hadi bakalım. O, uzaya kadar uçurdum yalnız. Pardon. Bir saniye, bismillah.
Aa! Ne vuruyor?
Sana mı vurdum?
Evet.
<laughs> Oğlum önümden çıkın o zaman.
2,5 kalbim var.
Hadi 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 hadi. Oğlum yine havaya attım ben. Dur bekle, okta çok iyiyimdir. Aha 4 geldi. Ne vuruyorsun oğlum, dur. 4 geldi. 1, 2, 3, 4. Zombiler.
Del abi.
Selamünaleyküm. Olamaz ya, niye zombiler geldi bana?
Bak şurada zombiler var.
Selamünaleyküm.
O zombilerle çanta olacaksın.
Bunlar beni yiyecekler. Dur, sana eşyalarımı verebilir miyim? Sen benim eşyalarımı koru.
Verebilirsin. Ya şu sandığa ol.
Ha, sandığa koyayım.
Ölü sandığı.
Ödül sandığını da koymayayım. Dur şuraya koyayım. Senin elmas sandığına.
Efe ne yapıyor? B C B B C B B C.
Tamam. Şimdi yatağımızı da şuraya koyalım. Ege, bana iyi şans dile. Zombilerle savaşmak var mı yoksa bırakacağım mı onlara kendime?
Savaşmakla.
Savaşamayacağım mı onlarla? Arkadaki zombi senin neyin kafası değişiyor? Ha, beni gördün mü? Dalayım mı? Ah!
Efe'ler küçük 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 küçük.
Dur, giremiyorum ben bunların içine. Dur şunu kırayım hatta ben. Direkt içine dalayım. Ah! Abi özür dilerim, özür dilerim. Ah! Vuruyorlar bunlar bana. Ben kaçıyorum. Olamaz, Ege bir tanesi sana doğru geliyor ha. Ege öldür onu. Olamaz, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin lan.
Ha, kapattım. Hayır ölüyorum. Ege bir tanesi sana geliyor, öldürdün mü?
Öldürdüm ben. Bak bir tane zombi eve.
Ha. Oo, zombi villager beni öldürmüş. Neyse şimdi sıra. Dur ben eşyalarımı alayım. Ege sıra sende ha.
Tamamdır vurayım.
Vur bakalım.
Ay yanlışlıkla uzaya attım.
Evet hadi at bakalım.
Ne lan sarı.
Sarı 3 demek. 3 adım ilerle.
Dur bak.
1, 2, lav.
Bir.
<gasps> Lav geldi sana. Yani ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Lav atlayacaksın, eşyalarını koru istersen. Hadi.
Lava atlayayım.
Ha gittin evet. 2 saniyede gittin ha. Şimdi sıra bende.
Lava çok güç.
Atıyorum. Aha 4 geldi. Zombideydim. 1, 2, 3, 4. Oğlum bitişe çok az kaldı. Sadece bana eğer... Sen geçsene kendini hadi bas bakalım yayına. Bakalım sana ne çıkacak. En son lavdaydın, sen lava geç. Çek. Okunu çek. Zarını at. Bakalım sana ne çıkacak. Bakalım Ege ne çıkacak arkadaşlar. 4 çıktı. 4 adım ilerle. 1, 2, 3, 4.
Dur.
Aa kum geldi.
Tum ne demek?
Kafana kum gelecek demek. Gel benimle bakalım.
Ya haberi de kafama bir şey vermişsin.
<laughs> Az önce örs geldi, şimdi kum. Merak etme, bir tane atacağım, bir tane.
Ama ben buraya sıkıştım.
Nereye sıkıştın?
Örümcek ağını zaten cezamı ödedim ben.
<laughs> Cezanı ödedin mi? Örümcek ağ. Tamam o zaman senin kafana kum atmayacağım çünkü cezanı ödedin.
Çıtırmıyor.
Çık hadi çık.
Çıtamıyorum. Ya çıtamıyorum.
Ege. Ege. Şimdi sıra bende. Ben en son turuncudaydım. 2 gelmez umarım. Bak 2 gelirse her şey biter.
Kafanı deldim.
Atıyorum.
İti deliyor.
Aa 2 geldi.
İti deldi ne
1, 2. Başa dön çıktı. Ben başa dönüyorum. Baştayım. Oğlum nasıl olur böyle bir şey? Sıra sende.
yapayım bu?
At bakalım. Bakalım sana ne çıkacak.
Ama doğru atayım.
Oğlum kumdan atacaksın. Sen kumdaydın.
Ha doğru.
Hadi bakalım.
Ha şöyle.
Arkadaşlar hem başa düştüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne çıktı sana? 1. Bir adım ilerle. Örümcek ağı. Zaten az önce örümcek ağını işlemiştin. O yüzden sana ceza vermiyoruz, tamam mı?
Evet.
Örümcek ağının kenarına geçebilirsin o yüzden. Örümcek ağının kenarında sırada ben varım. Hadi. Ha 2 geldi. 1, 2. Örs mü? Ya Allah'ım ya, yine mi bana böyle, yine bana kötü bir şey çıktı. Ben ne zaman bu kötü şeylerden kurtulamıyorum? Hep bana kötü şey çıkıyor. Ege gel bana örsümü at kafama.
Ve kafanı ört atacaksın.
Oy sandıktan al örsleri. Bak şu sandıkta örsler var. Bakalım kaç tane. Oğlum 57 tane var.
Efe'nin kafasına ört düşecek.
Hadi at bakalım örslerimi.
C kafası.
Ben kendime kum atsam olmaz mı? Al kum atıyorum.
Yarılacak. Lotum atamazsın kafana.
Tamam. At örslerimi.
Ben şöyle bir tane kafa.
Aa!
Bir tane daha.
Aa!
Bir tane daha.
Aa, daha ne atıyorsun? Daha ne atıyorsun?
<laughs> Bir tane daha.
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bir tane daha.
Çıktım ben daha. Ne arıyorsun lan? Ne arıyorsun lan daha?
<laughs> Bir tane daha kafasına.
Allah Allah. Neyse ölmedim zaten. Boş boş eşyalarımı depoladım. Hadi gel Ege. Devam edelim.
Ben şimdi
Eşyalarımı alayım ben. Şimdi sıra sende. At bakalım okunu.
bir. Bir çıktı.
Bir mi çıktı? Bir ilerle.
Ne geldi? Kaktüs. Kaktüse öpüş. Sarılın kaktüsle.
Sarılıyorum.
Oo! Sarıl kaktüsle sarıl sarıl sarıl.
Döndüm onunla. Döndük beraber.
Bu kadar mı? Ölmüyor musun?
Görmüyorum.
O zaman ben atıyorum. Hadi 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 hadi. Aa, bir geldi galiba. Bir. Aa, altın elma geldi. Yine mi altın elma? Altın elmamızı alalım. Ana altın elma yok, almamış. O zaman bir şey alamadım. Sıra sende. Hadi bakalım. Bir şey kalmamış. Hadi C. Oğlum nereye atıyorsun? Burada da açar. At bakalım sana kaç çıkacak. Kaç çıktı? Hadi at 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 at.
Dur.
Hadi atsana.
Yeşil.
Yani 4. 4 adım ilerle. 1, 2, 3.
Bir, iki.
Hop, kazandın.
Elmas, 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 elmas.
Oğlum. Bak arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Elmas, elmas.
Genelde böyle yarışmaları filan kanalın sahibi kazanıyor ama bak bizimki kurgu değil. Diğer videolar gibi kurgu değil. Bak gerçekten yarışma oynadık. Kim kazandıysa o yani. Değil mi Ege?
Evet.
Yani hep kanalın sahibi kazanıyor videolarda ama biz kurgu yapmıyoruz. Onlarınki kurgu oluyor. O yüzden biz de bu sefer de Ege kazandı. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Lan bir canım kaldı.
La dos, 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 dos.
Bir kalbim kaldı. Vurma sakın bana ha.
Dos, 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 dos.
Kafama bir tane örs atsana şurada. Kafama bir tane örs at.
Dos, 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 dos. <laughs>
Gitti. Abone olup like atmayı unutmayın.
Tavana örtüsü düşürme.